Nasıl gülem oy.
Sayın seyirciler, Akdeniz TV Ana Haber'in canlı yayın konuğu AK Parti İl Başkanı Sayın Mustafa Köse. Sayın Köse, hoş geldiniz Ana Haber'e. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de çok iyiyiz. Formunuz yüksek, gayet moralli buldum sizi.
Gayet moralliyiz.
Evet, yoğun gidiyor değil mi? Hem seçim döneminden çıktınız, arkasından yeni Büyükşehir Belediye Yasası uyum sağlamalar, yeni teşkilat yapılanması, yine yaz dönemi programları içerisindesiniz. Ramazan ayı ve iftar ve son anda yine Cumhurbaşkanlığı, yine bir seçim yaşayacaksınız. Kaçıncı seçiminiz Sayın Köse?
Vallahi sayamadım artık. Yani seneye bir ortalama seçim düşüyor aşağı yukarı. Öyle diyelim.
Evet, kaç yıldır teşkilatlısınız, AK Parti'desiniz?
Ben AK Parti'nin içinde resmi olarak 2005 yılından bu yana gençlik kolları itibariyle ama öncesinde de kuruluştan itibaren her aşamasında teşkilatların bulunduk.
Evet, Gençlik kollarında başladınız. Evet.
Ama resmi görev, yönetimlerde görev.
Gençlik kollarında başkan yardımcılığı göreviniz.
Gençlik kollarında başkan yardımcılığıyla başladık. Ondan sonra teşkilat başkanlığı, il başkan yardımcılığı, seçim koordinasyon merkezi başkanlıkları.
Evet.
İşte 4 senede oluyor yaklaşık il başkanlığı.
Evet, birçok seçimi de atlattınız. Tekrar hayırlı olsun.
Evet, teşekkür ederim İnşallah.
Büyükşehir'de kazandınız Sayın Köse. Evet, gündemimiz Cumhurbaşkanlığı seçimi. Teşkilat nasıl bakıyor? Nasıl bir hazırlık aşamasında? Gördüğüm kadarıyla amblemler, logolar değişmiş. Yeni bir hedef kitleyle ilgili çalışma yapıyorsunuz.
Evet.
Öncelikle stratejiniz nedir? İl başkanlığı toplantısını yaptınız. Nasıl yürüteceksiniz bu kampanyayı? Biraz özetler misiniz?
Evet, Sayın Başbakanımızın Cumhurbaşkanlığı adaylığı tanıtımına katıldık Ankara'da biliyorsunuz. Buradan Antalya'dan da özel bir heyet oraya davetliydi.
Evet.
Bütün illerden olduğu gibi. Arkasından da Cumhurbaşkanı adayımız belli olduktan sonra Sayın Cumhurbaşkanı adayımızla birlikte Başbakanımızla bir istişare toplantısı gerçekleştirildi genel merkezde. Genişletilmiş il başkanları toplantısı şeklinde. Ve orada bir çalışma sistemi, stratejisi belli oldu. Tabii öncelikle ben izleyenlerimizin de Ramazan'ını tebrik etmek istiyorum. Çok mübarek bir aydayız. Çok bereketli zamanları yaşıyoruz. Ramazan'ın kendine göre güzellikleri var.
Evet.
Belki iftara kadar olan bölüm çok verimli geçmiyor olabilir ama iftardan sonra sahura kadar olan bölüm oldukça verimli geçiyor. Bu anlamda çalışmalarımız, teşkilat çalışmaları devam ediyor ve bunun ötesinde tabii Cumhurbaşkanlığı seçiminde iki aday yarışacak. Daha doğrusu şu an itibariyle üç aday yarışıyor.
Evet.
Bu seçimde partilerden ziyade adayların yarışması, adayların kalitesinin yarışması, adaylarının kalibrelerinin ortaya çıkması anlamında bir çalışma ortaya koymak lazım. Burada tabii AK Parti adayını belirledi. İşte Recep Tayyip Erdoğan bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır dedi. Ama bu demek değildir ki sadece AK Partililer Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyor. AK Partili olmayan kesimden birçok insanın da bu noktada kanaat belirttiğini ne şahit oluyoruz. Burada bizim hedef kitlemiz aslına bakarsanız seçmenin tamamı. Yani bütün seçmeni Kucaklayacak bir çalışma içerisindeyiz.
Evet.
MHP'den de, CHP'den de, farklı siyasi görüşlerden insanlar da Cumhurbaşkanlığı makamına Recep Tayyip Erdoğan'ı layık görüyorlar. Hakkı teslim etmek gerekiyorsa bu hak Recep Tayyip Erdoğan'ındır diyorlar. Baktığımız zaman çok genç yaşlardan itibaren siyasetin içerisinden gelen bir isim ve hep tırnaklarıyla kazıya kazıya, gayret ede ede ve ciddi anlamda başarılar elde ede ede bugüne kadar geldi. 12 senedir de ülkemizin başında Türkiye Cumhuriyeti'ni hakikaten Türkiye Cumhuriyeti tarihinde görülmemiş bir şekilde başarıyla idare ediyor ve gelmiş olduğu her makama da güç vermiş bir isim bugüne kadar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Türkiye'nin en önemli makamlarından birisi haline geldi. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı oldu. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığı dünyada çok ciddi anlamda etkili bir pozisyona geldi. Şimdi Cumhurbaşkanı olduğu zaman da inşallah Türkiye'nin adı da, Türkiye markası da çok daha güçlenecek, büyüyecek. Bu anlamda biz bir hak teslim etmek gerekirse insanların o hakkaniyetli bakışı ortaya koydukları takdirde bu hakkın Recep Tayyip Erdoğan'a ait olduğunu söylediklerine şahit oluyoruz. Bunu görüyoruz. Bu anlamda biz bütün seçmeni kucaklayacak bir çalışma içerisindeyiz. Ve herkese ulaşarak herkesi Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı yapma noktasında çalışmaya, gayret etmeye, en azından oy vermeye davet ediyoruz.
Evet, 12 Temmuz'da Antalya'ya geliyor.
Evet.
Antalya'da yoğun program var, miting var, iftar programı var. Biraz bahseder misiniz? Ne tür mesajlar verilecek? Antalya kaçıncı il olarak Cumhurbaşkanlığı sürecinde gelecek?
Evet, şu ana kadar biliyorsunuz Başbakanımız işte Samsun'a gitti, Erzurum'a gitti, Denizli'ye gitti.
Evet.
Önümüzdeki günlerde, cumartesi günü de inşallah saat 16'da Antalya'da olacak. Saat 16'da Kepez Arena yanında, o her zamanki miting alanımızda Sayın Cumhurbaşkanı adayımızı karşılayacağız. Recep Tayyip Erdoğan'ı Antalyalılar geçen sefer olduğu gibi bu sefer de bağırlarına basacaklardır. Öyle düşünüyoruz. Burada tabii Antalya'nın bir özelliği var. O gün ayın 12'sinde, 12 Temmuz'da Büyükşehir Belediyemiz bir yetim iftarı düzenliyor. Yetimlere yönelik bir iftar gerçekleştiriliyor. Antalya'daki yetim çocuklar iftarda bir araya getiriliyorlar. Bu anlamda Sayın Başbakanımız da ben de Antalya'daki yetim iftarına katılayım düşüncesiyle 12 Temmuz'da Antalya'da olmak arzusunda bulundular. Bu vesileyle hem yetim iftarına katılacaklar hem de Antalyalılarla buluşup kucaklaşma imkanını bulacaklar. Burada tabii Antalya'da Sayın Başbakanımızın, Cumhurbaşkanı adayımızın çok kucaklayıcı mesajlar vereceğini düşünüyoruz. Evet. Hem Büyükşehir Yasası ile ilgili, Büyükşehir Yasası'ndan sonraki Antalya'daki durum, hem genel itibariyle Cumhurbaşkanlığı makamında neler yapacaklarına ilişkin işaretler vereceğini burada düşünüyoruz.
Yani Antalya ile ilgili de müjde var. Yani yapılacak çalışmalarla ilgili.
Tabii yani Antalya ile ilgili muhakkak heybesi dolu gelecektir ve burada bazı müjdeler açıklayacaktır.
Evet.
Sayın Başbakanımız her geldiğinde zaten Antalya'ya ilişkin ya açılışlar gerçekleştiriyor ya da bir takım müjdeleri veriyor. Bu anlamda yine Antalya'ya dair müjdeler bekliyoruz. Tabii ki Cumhurbaşkanlığı makamında kendileri ifade ediyorlar. İcra makamında olacaklarını, memleketin kalkınması adına ne yapılması gerekiyorsa onu yapacaklarını, temsili bir Cumhurbaşkanlığı yapmayacaklarını, halkın oylarıyla o noktaya gelmiş bir Cumhurbaşkanı olarak da her meseleyle ilgileneceklerini ifade ediyorlar zaten. Cumhurbaşkanı olduktan sonra da Antalya'nın her meselesiyle yakından ilgileneceğini burada da ifade edecektir Sayın Başbakanımız. O gün saat 16'da Kepez Arena yanında bütün hemşerilerimizi bekliyoruz. Ciddi bir teveccühün olacağını düşünüyoruz. Bugüne kadar Antalya hep bağrına basmıştır Recep Tayyip Erdoğan'ı. İnşallah cumartesi günü de öyle olacaktır.
Yani yine bir seçim süreci yaşayacağız. Hem vatandaş hem...
Yaşayacağız tabii. Yaşayacağız tabii ama dikkat ederseniz bu şu andaki seçim süreci çok hakikaten gerçekten güzel, ılımlı, yumuşak, gayet makul yaşanan bir süreç.
Evet.
Biz bu sürecin bu şekilde devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tabii bir problem var. Yani belki bakarsanız karşı taraf için. Seçimin sonucu aşağı yukarı belli gibi. Çok ciddi bir teveccüh var Sayın Başbakanımıza karşı. Vatandaşımızın çok ciddi bir rağbeti var. Ve biz inanıyoruz ki inşallah önümüzdeki seçimde Sayın Başbakanımız ilk turda Cumhurbaşkanı olarak seçilecek. Bu anlamda da bir kamuoyu olduğunu görüyoruz.
Evet, son mesajınız Sayın Köse.
Ben herkesin Ramazan'ını tebrik etmek istiyorum yeniden. Gerçekten Antalya'ya yakışır, güzel bir seçim dönemi geçirilmesini arzu ediyoruz. Herkesin birbirine saygı gösterdiği, suhuletin hakim olduğu bir seçim döneminin geride kalması için de Antalya'daki siyasi aktörlere çok büyük güç, çok önemli görev düşüyor. Ben herkesin aklı selimle bu süreci yürütmesi temennisinde bulunmak istiyorum. Sayın Başbakanımızın ayın 12'sinde Cumartesi günü Kepez Arena yanında bizlerle buluşacağını bir kez daha hemşerilerimize hatırlatmak istiyorum ve kendilerini orada bu büyük buluşmaya davet ediyorum. Bu vesileyle herkese saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet. Çok teşekkürler Sayın Köse.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ana Haber'e katıldınız. Değerli konuklar, Ana Haber'le birlikteydik. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum.